Peki şirketimizin olması şart mı ya da şirket kuruyorsak nerede kurmalıyız? Arkadaşlar biz genelde Avrupa ve Amerika ülkelerine satış yapıyoruz. Buralarda kullandığımız bazı ödeme altyapıları var. Bunlar Stripe ve PayPal. Ama %90 Stripe'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü PayPal ödeme alma konusunda evet kolay olduğu gibi bir yandan da satıcıya ödeme verme konusunda bir o kadar gaddar. Ama emin olun biz yaptığımız testlerde PayPal'i koymadığımız sitelerde de Ciro'da en ufak bir düşüş, azalış görmedik. Bunu test ettik ve biz de kendi mağazalarımızda artık PayPal kullanmıyoruz. Peki Stripe nedir? Arkadaşlar Stripe Türkiye'de belki bilirsiniz iyzico gibi, Param gibi, Shopier gibi platformların babasıdır. Yani yine Shopify gibi dünyada en önemli, en büyük, en güvenilir ödeme altyapısı Stripe'dır arkadaşlar. Stripe'ı kullanabilmek için, Stripe'tan ödeme almak için Stripe'ın bulunduğu, izin verdiği ülkelerde şirketinizin olması gerekiyor. Yani bir business olmalısınız. Ancak bu ülkeler arasında yine maalesef Türkiye yok. Biz de bu yüzden kendi Stripe partnerliğimizi öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Yani bizim zaten bir Stripe partnerliğimiz var. Stripe'la çalışıyoruz ve bu Stripe partnerliğimizi öğrencilerimizle başlangıçta paylaşıyoruz arkadaşlar. Çünkü siz eğer bu işi tek başınıza yapmaya kalkarsanız müşterilerden ödeme almak için mutlaka ve mutlaka yurt dışında Stripe'ın veya PayPal'in kabul ettiği ülkelerde şirket kurmak zorundasınız arkadaşlar. Biz kendi öğrencilerimizin başlangıçta bu tip maliyetlerin altına girmemesi, biraz daha önünü görebilmesi ve biraz daha para kazanıp bu işe doğru yatırımlar yapabilmesi adına başlangıçta kendi ödeme altyapılarımızı paylaşmayı uygun gördük. Bununla alakalı zaten eğitimlerin içinde ve aynı zamanda ödeme altyapısı sayfasında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Nerede şirket kurulmalı konusunda da dediğim gibi Stripe'ın ve PayPal'in kabul ettiği bütün ülkelerde şirket kurabilirsiniz. Genel olarak Avrupa Birliği ülkeleri, İngiltere ve Amerika, Kanada diyebiliriz arkadaşlar. Teşekkürler. Bu kadar.